Selamünaleyküm. Bugün miladi 2023 27 Şubat Pazartesi, Hicri 1444 7 Şaban. Günün ayeti: Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, sinelerde olana bir şifa ve mü'minler için bir hidayet ve rahmet geldi. Günün hadisi: Kişinin yapacağı en üstün iyiliklerden biri, babasının ölümünden sonra onun dostlarına sıla-ı rahimde bulunmasıdır. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1879 Yapay tatlandırıcı sakarin keşfedildi. 1844 Dominik Cumhuriyeti Haiti'den bağımsızlığını ilan etti. 1937 Özel girişimce inşa edilen ilk Türkiye gemisi Belkıs Haliç'te denize indirildi. 1971 trt bir açıklama yaparak parasızlık nedeniyle radyo yayınlarını 18,5 saatten 8 saate indirmek zorunda kalacağını bildirdi. 1988 Türkiye'de ilk yapay kalp ameliyatı Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi İbn Sina Hastanesi'nde yapıldı. 2001 Başbakan Bülent Ecevit, Kemal Derviş'i istişarelerde bulunmak üzere Türkiye'ye çağırdı. 2011 Eski Başbakanlardan Necmettin Erbakan, Ankara'da tedavi gördüğü hastanede 85 yaşında vefat etti. 2019 Diyarbakır'ın Çermik ilçesinde Cumhuriyet Savcısı top oynayan 14 öğretmeni polis çağırtarak gözaltına aldırdı.